<laughs> Hala gidiyorlar ya. Ben olsam geri dön.
These bandanas, they get hurt.
Bugün iniş dibine gidiyoruz. İniş dibi dedim şeye, Çaldağ'a. Çok şükür asfalt bitti. Çok şükür karayolundan kurtuldum ama burada da acayip bir rüzgar var. Bakalım kar var mı yolda? Zirveye çıkabilecek miyiz? O da var tabii ki de. Bugün yanımda iki kişi var. Bugün çok güvendeyim. İki tane kalpçiyle birlikte gidiyorum. İki adet doktor. Peşime takıldı geliyorlar. Ha, onlar beni çağırdı ama ben onlara eşlik ediyorum. Hayırlısıyla gidelim bakalım. Hava yine bulutlu. Bu aralar güneşi göremiyoruz hiç Karadeniz'de. Sabah bir kendini gösteriyor, ufaktan hemen kayboluyor. Yağmur da yağabilir. Hadi hayırlısı bakalım. Alınca'daymışız. Karanlık deredeyiz. Karanlık. Burada asfaltı yapmışlar böyle güzel yine. Acık yine tattırıyorlar. Sonra asfalt bitiyor burada hemen. Bozuk yola devam. Karanlık dere bitti. Bu kadar mıydı? Aynen, çok gittik. Akköy. Yavaş koçum, yavaş. Recording yapamadım ya.
Oo dağ var. Ana kar var lan dağda. Biz oraya çıkamayız. Boşu boşuna gidiyor ha. Bembeyaz. Hava acayip bir ısındı böyle, bir alamuk yaptı. Hava inanılmaz sıcak şu an. Oo. Yani her an yağmur yağabilir şu an üstümüze. Bir sıcak hava geçişinin ortasındayız. Bakalım hayırlısı. Benim bunları geçmem lazım. Tatlı tatlı tırmanmam lazım benim. Hocam o viraj öyle mi alınıyor ya? Az. Kara köpek! Kara köpek! Ezerim seni ha. La piçe bak, hala geliyor arkamdan ya la. Oğlum aynı motordan iki tane adam var arkada ya. Buralar yeşil olsa ne güzel olur biliyor musun?
Oğlum nereden çektiniz de o ağaçları? Oo, şelale. Oğlum bayağı da var la. Acayip rüzgar var. Soğuk adam kesiyor burada.
Yolda tahmin ettiğimden fazla kar varmış abi. Abi yolu hiç temizlememişler ki. Bu ne ya? <laughs> Azıcık tuz atmışlar sadece. Oh! Biz buradan nasıl inecek lan? <laughs> Alın size çal dağı. Oho! <laughs> Bence geri dönelim hocam. Hala gidiyorlar ya. Ben olsam geri döndüm. Ben de niye kimse buraya gelmiyor diyorum. Meğersem yol kapalıymış abi. <laughs> Güneye döndük. Burada biraz daha kar yoktur ha. Bak gördün mü? Böyle yavaş yavaş gidelim baba. Her yer buz. Şöyle sağdan. Burayı iyi temizleyememişler. Ya da bura kuzeyde kalıyor herhalde. Şöyle sağdan ağrı ben sıvışayım şöyle. Ha. Ay ay ay. Yaşar hocam nasıl gidiyor bu? Nereye kayboldu hoca ya?
Taze karda sıkıntı yok da arkadaş. O buzlu kar yakıyor bizi. Ayı mayı var mı? <laughs> Oğlum bu nasıl bir yol lan? Oğlum ne kadar buz tutmuş yol lan. Azıcık tuz atsalarmış buraya ya la. Ne Çaldağ macerası oldu lan. Yine bir aksiyon, aksiyonsuz yapamıyor. Aha. Haydi. <laughs> Hocam benzin akmıştı. <laughs> Ne oldu hocam?
Kaydım ya, bir şey yok.
Bir şey var mı?
Yok yok.
Gerçi koruma kocaman, bir şey olmamıştır herhalde. Geldim hocam, bekleyin. İyi has biz buraya çıktık da. Yani burada asıl mesele aşağı inmesi. Oğlum Bektaş'ın yolu hep kapalı lan. Oha yola bak. <laughs> Aa, adam çadır atmış. Yok artık yani. Araba soğuğu. Oğlum ne yaptınız ya? Ben bunları sanki tanıyorum. Geçen sene de gördüm bunları ben. Adamlar kış kampı yapmışlar lan. Düşük devir, yüksek vites daha iyi. Oha yola bak. Acaba Mavi Göl yolu nasıl buraya çıkan? Bura daha kötüdür ya. Oha. Manzara güzelmiş burada. <laughs> Ama bot yok ayakta, bir şey yok. Ayakları üşümüyor bu adamın, ben anlamadım ya. He? <laughs> Gidiyor lan. Ya hak. <laughs> Yine. <laughs> Dur lan. Sıra bende Pikachu. Oha battım lan. Oğlum bende mi sıkıntı var? Hakikaten battım ha. Ana çıkamıyorum. <laughs> Abi lastik hiç tutmuyor bu lastik.
Bence yavaş yavaş gidelim.
Gidelim. Bu siz nasıl niye indiniz buradan aşağı?
Ben devam ediyor değil mi?
<laughs> Ya hocam hadi bak adamın lastiği kışlık lastik. Bu çıkıyor, bizimki hiç çıkmıyor.
Evet.
Debelendim ben resmen.
Ben de debelendim değil mi?
Çok debelendi bak çok. Şeye varamadık abi. Yaylaya varamadık. Gerçi ne akıl fikri çıktıysak buraya zaten çıkamayacağımız zaten belliydi. En azından denedik ama yol çok kötü ya. Bu mesela abi lastik hiç tutmuyor ya. Ya gerçi nasıl tutsun hayvan da yani. Bu araba ne yapıyor burada? Şu scooter'ın lastikleri kışlık lastik böyle. Bu bayağı tutunuyor ha. Bizden iyi tutunuyor. Bizim lastiklerden. Bir tarafımızı kırmadan şuradan bir çıkasaydık iyi olacak. Evet, iniş sırası geldi abi. Frene basma. Gelecek abi. <laughs> Araba ezecek hocam seni. Oha şuraya bak. Yaşar Çırayı buldu hocam.
Nereye gidiyordu ya?
Ben yolun sonuna kadar gidecektim bu yüzden.
Hakikaten hocam nasıl cesaret ettiniz buradan aşağı inmeyi ya?
En son ben diyor ki herhalde bildiği bir şey var gidiyoruz.
Bildiği bir şey, biz buradan çıkamayızdık ki daha buradan aşağı insin.
En son
Burası daha aşağı daha çok yokuş aşağı iniyor.
Biz endurocu adamız ya.
Endurocu da gar var, garla.
En son isyan ettim orada.
Hocam bir kere düştü, yuvarlandın gene orada göbeğe. Ufak bir moladan sonra devam. Çok bir aksiyon alamadık bugün ya.
Çok verimli bir gün değildi. Yani her zaman da verimli olacak diye bir şey yok. Gezdik. Vakit geçirdik diyelim. Yeterli. Motorun üstüne çıkmam bile yetiyor yani. Ondan sonra Ordu'ya kadar devam.